I'm just calling to say I.
Selamünaleyküm kardeşim. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Kardeşlerim bugün ne mi yapıyoruz? Tabii ki siz istediniz ben aldım serisine devam ediyoruz. Yeni sezonun gelmesine yaklaşık birkaç saat kalmış. Birkaç saat varken neden Tik ile oynamayalım diye düşündüm. Ve vakit kaybetmeden Tik'in kostümünü alabiliriz. Gel bakayım. Biliyorsunuz beleş olan her şey güzeldir. Ne biçim bir şeysin ya. Lan çirkin de bir şey ha. Ama siz istediniz diye alıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Hemencecik Tik'imiz nerede? Buradaymış. Gel bakayım kostümcüğümüz. Tik ile bugün yine knockout modunda umarım güzel maçlar çıkarabiliriz kardeşlerim. Hadi bakalım. Takım bomba. Gel şuraya. Gelmedi ya la. Ne güzel ışınlansa bitmişti olay. Onu aldık. Hadi kanka. <laughs> Göz göre göre atlamazsın be. Sen şuradan yürü bakayım yavaş yavaş. Öldü o. Easy. Kanka kaçabileceğim mi? 3 kişiyiz burada ya. Mortis Stryzek. Vallahi ilk maçına kadar kolay aldık ya. Leoncuk ile devam ediyoruz. Yanımıza bir tane Edgar geldi. Kanka ne yaptın? 3000 tane. Kanka ben ortaya gidene kadar sen nasıl geliyorsun bu kadar hızlı ya? Patates. Ölmen lazım senin. Minnacık canına da kaçmazsın. Şükür ya. Adam gibi ağzını bunu. Bak şimdi bak. Şuradan dinamiti... Ne, lan dinamiti atacaktım arkaya. Yanlış yere attım ya. Onun yaptığını yaptım. Bak o yağdırdı bize. Biz öldük. Aa, benim dinamit adam aldı. Kanka öyle yok be beleşe. Vallahi yok. Kardeşciğim tik tut geliyor kanka. Tikçik öldü mü? Oo, özel aksesuarlar mı aksesuarlar bir şeyler bir şeyler. Temiz. Hadi bakalım. Bismillah. Ne oldu orada? Çok hızlı bir action yaşamadık mı? Ben gene niye tek kaldım ya? Sıra bende.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben hasardan alırım. Hiç vurmama gerek yok sana. Sen nasıl geleceksin bana? Hı. Kanka ölürsün öyle gelirsen de ya. Çok heyecan yaptı kardeşimiz. Şuradan dinamiti salayım ben. Çünkü bak şimdi bak ulti geliyor bak. Selamünaleyküm. Ben demedim size ulti geliyor diye. Diğeri patladı mı onu bile bilmiyorum. Kanka şuraya yağdırsam. Öldü o. Kanka sen nasıl öldün ya? O da öldü. Ya var ya ben yemin ederim şu cini öldü sandım bıraktım. Ne diyeyim yani? Bir şey demiyor artık ben. Hasardan adam avantajlı reis. Bu el gitti. Ne oldu la orada? Gene adam can çekişti. Neyse. Yapıştır gelsin. Ha donduk. Ya arkadaş bu adam da duruyor duruyor geliyor bana kullanıyor şu gadget'ını ya. Gene nasıl öldüğümü anlamadım. Hadi biraz özelliklerimizi değiştirelim ya. Kardeşlerim Tik'in aksesuarını değiştirdim. Bir başka maça girdik. Bakalım. Öldün mü kanka? Öldü lan. Vallahi öldü ha. Kanka ilk defa mermilerime aynı benim yaptığım gibi ilk defa <laughs> mermiye kafa atan bir adam. Kanka bu sefer vurdum sana. Sana bir şey diyeyim mi? Ben seni alırım be kanka. Ah. Ölmedi ya la. Ana üzüldüm şimdi. Mortis Strike. Bakayım şimdi mermiye kafa atan aksesuarım yanımda. Kanka öldün sen ha. E bizim adam da ölmüş ya. Ben hasardan alırım ki onu. Ama neyse dur hasar oynamak bize yakışmaz. Kanka vurmana izin verdim sadece. Yanlış anlama kardeşim ah. Bu da benden sana gelsin. Bak şimdi gel kanka. Kandırdım, kandırdım.
<laughs> Kandırdım, kandırdım. Lan yanlışlıkla aksesuar kullandım ya. Çok moralim bozuldu. Bak şimdi Atlas'a ne yapacağız? Gel kanka. Kanka çok üzülürsün be. Vallahi billahi. İlk roundu verdik. Hadi bakayım ikinci roundu alabilecek miyiz? Gel buraya reis. Mortis Stryzek. Kanka ölürsün, yanlış anlama. Kanka adam topçuğumu patlattı lan. Sırf Dynamike'ı kurtarayım diye yaptım. Onu bir alsanıza yeğenim. Hangisini alayım? Şunu alayım ben. Benim canımı sıkmayın şimdi. Asabımı bozmayın. Gel kanka, tüpün de boşa gitti. Ha, ne yapacaksın şimdi? Ha, ne oldu? Şimdi naneyi yemedim mi? Hah. Tüpçü al tut bakayım. Şimdi naneyi yemedim mi sen ha? Gel buraya. Kanka hasardan yani. Gel buraya yeni yağdıracak bak şimdi. Aferin sana. Mükemmel bir ulti. Erkan oynuyor bu oyunu. Hadi hızlı bitiriyoruz kanka. Gelin buraya takım birliği. Hemen Turan taktiğiyle bak. Yağdır yağdır geç. Şuradan şöyle bir Dynamike'a bir orta açıyoruz. Kanka patates, Mortis Stryzek güm. Ha, roketçi buradaymış. Buradan el rokete selam olsun. Yemekte yapıyoruz salçayla. Gel kanka. Şuraya gelseydin ya ne güzel olurdu ya. Mortis Stryzek. Devam ki. Hadi bakalım, yanımızda Edgar, Dynamike devam ediyoruz. Ben de vurdum bu sefer vallahi hayvan gibi vurdum hem de. Ben gideyim mi şunlara bir 300 IQ'yla? Geliyor kanka. İşte geliyor özel hareket. Üf, benim bombam bile onlara şey atıyor, fake atıyor. Bak şimdi darlama taktiğiyle geliyoruz. Kanka bak şimdi bak bak. Bu hareketi hiçbir yerde bulamazsın. Hop selamünaleyküm. Ulan oraya 3000 tane yağdırmadın mı? Lan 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 lan. Kanka gördün. <laughs> Gördünüz oraya 3000 tane mermi yağdırdım. 300 IQ girdik, gülebiliriz. Benim de aynı aha. İşte geliyor özel harekat. Vurdu ona kanka ya. Vallahi vurdu. Çok kötü vurdu hem de. Ben olsam ben de ağlardım. Ona da vurdum. Hadi be. Kanka boşa kullandım lan. Lan yazık günah, Edgar'ın hayatını kurtaracağım diye. Sana bir şey diyeyim mi? Dynamike. Hasardan öndeyiz kanka en basiti.
Kanka alabilirsen helal olsun, ne diyeyim. Ay, hadi bakayım. Çok güzel. Son bir maçımıza girelim. Artı 24 kupa, yani 1,5-2 saattir oynuyorum belki. Artı 24'ü de görebildik yani. En azından bu da bir şey kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar olsun. Güncelleme öncesi son kostümümüzü de aldık. Güncellemede daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.